Benim e, biraz önce başkanımızın da ifade ettiği gibi bugünkü konum Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda Atatürk ve Bektaşilik. Hepimizin bildiği gibi Atatürk yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Cumhuriyet'in ilanına kadar yaşanan mücadele bugün dahi ders almamız gereken bir mücadele olarak tarihteki yerini almıştır. Cumhuriyet ilan edilene kadar yaşanan süreçte Bektaşilerin Atatürk'ün hep yanında olduklarını görüyoruz. Bektaşilerin Atatürk'e maddi manevi her türlü desteği verdiğini kaynaklardan okuyor ve o tarihi sürece tanıklık edenlerin dilinden dinliyoruz. Hatta milli mücadele döneminde Atatürk ve milli mücadeleye karşı pek çok yerde ayaklanmalar olmasına karşın buralarda Bektaşilerin yaşadığı yerlerde milli mücadeleye ya da Atatürk'e karşı hiçbir ayaklanmanın olmadığı bilinen bir gerçektir. Atatürk'ün Hacı Bektaş'a gelip Hacı Bektaş Veli'nin torunu ve dönemin postnijini olan Cemalettin Çelebi ile görüştüğünü de Hacı Bektaş Veli'nin günümüzdeki postnijini Arife Anamızdan öğreniyoruz. Zira bu özel ve tarihi görüşmenin tek şahidi Arife Anamızın kayınbabası Hamdullah Efendi'dir. Bu konuda Arife Ana'dan işittiklerimize geçmeden önce Atatürk'ün Cemalettin Çelebi ile görüşme ihtiyacını hissetmesi konusunda Ahmet Celalettin Ulusoy'un Alevi Bektaşi Yolu adlı kitabında yer alan şu sözlere yer vermek istiyorum. Bilindiği gibi Osmanlı Devleti zamanında Alevilerin devlet katındaki konumu, bırakalım diğer Müslüman mezhepleri, azınlık sayılan Yahudi ve Hristiyanların durumundan daha kötüydü. Hiç değilse azınlıklar inançlarından dolayı öldürülme tehlikesiyle karşı karşıya değillerdi. Halbuki Aleviler sırf inançları yüzünden kolayca katliama tabi tutulabiliyorlardı. Bu nedenle istiklalimizin korunması için başlatılan bu mücadele Aleviler tarafından büyük bir memnunlukla karşılandı. Zaten Atatürk bu mücadelenin başarıya ulaşabilmesi için Alevi kitlenin desteğine ihtiyacı olduğunu biliyordu. Bu nedenle kendisi o sıralarda Hacı Bektaş Veli postunda oturan Cemalettin Çelebi ile ilişkiye geçme gereği duymuştu. Yazarın bu görüşünü destekleyen çok önemli bir de belge var. Genelkurmay Başkanlığı'nın yayınladığı belgelerden birisi olan bir telgraf, Atatürk'ün Alevi gerçeğini çok iyi bildiğini, bu kesimin İstiklal Savaşı'na kazandırılmasının zorunlu olduğunu anladığını, yine bu kesimin kendisini destekleyeceğini bildiğini gösteriyor. Mustafa Kemal Paşa yirmi altı Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Tokat'a gelir. Buradan Konya'daki ikinci Ordu Müfettişliğine telgrafla şunları bildirir.
Tokat ve havalisinin İslam nüfusunun yüzde seksenini ve Amasya havalisinin de mühim bir kısmını Alevi mezhebinden olanlar teşkil ediyorlar ve Kırşehir'deki Baba Efendi Hazretlerine fevkalade bağlı bulunuyorlar. Vatanın ve milli istiklalin bugünkü tehlikesini bilfiil görmekte olan müşareneleyhin kanaate hazırası şüphe yoktur. Buna pek müsaittir. Binaenaleyh söz sahibi ve emniyetli bazı zevatı görüştürecek, kendilerince muvafık görülecek, müdafaa-i hukuku milliye ve reddi ilhak cemiyetlerini takviye edecek surette birkaç mektup yazdırarak bu havalideki Alevi nüfusuna dağıtmak üzere Sivas'a gönderilmesini pek faydalı telakki ediyorum. Bu baptaki muavenatı samilerini istirham ederim. Telgraftan da anlaşıldığı üzere Alevi toplumu İstiklal Savaşı'nı destekleyecek ve Atatürk'ün yanında yer alacak bir zihniyete sahiptir. Gelelim Atatürk'ün Ahmet Cemalettin Çelebi ile görüşmesine. Bu görüşme şu şekilde gerçekleşmiştir. Atatürk milli mücadeleye başlamadan önce Hacı Bektaş'a gelip Hacı Bektaş Veli postunda oturan Ahmet Cemalettin Çelebi ile görüşmek ister. Birkaç sefer telgraflaşırlar. İki yaverini de yanına alarak Atatürk yola çıkar. Atatürk arabasıyla Alibeli'ne gelince Cemalettin Çelebi Atatürk'ü karşılamak için yola çıkar. Burada bir parantezle Hacı Bektaşlı bir yazar olan Gönül Akkuş'un Sır Olan Gelenekler adlı kitabında bu karşılama ile ilgili şu ifadelerini e, söylemek istiyorum. Cemalettin Çelebi Atatürk'ü karşılamaya geldiğini gören Mucur Kaymakamı Nihat Bey Atatürk'ün kulağına eğilir ve "Paşam, Çelebi'nin bu hareketi davamız için bir olumluluk belirtisidir" der. Gerçekten de Cemalettin Çelebi davetini kabul ettiği kişilerden ilk defa birini karşılamaya gitmiştir. Atatürk nihayet Hacı Bektaş'a gelir ve Ahmet Cemalettin Çelebi'nin evinde üç gece misafir olur. Üç gece boyunca Hacı Bektaş'tan neler yapabileceklerini konuşurlar. Bu sırada Arife Anamızın kayınbabası Hamdullah Efendi de onların konuştuklarını tek tek yazar. Hamdullah Efendi'den başka da içeri kimseyi almazlar. Yani bu e, görüşmenin tek şahidi Arife Anamızın kayınbabası Hamdullah Efendi'dir. Atatürk oradan ayrılırken Cemalettin Çelebi Atatürk'e şu tarihi soruyu sorar. Atam, Cumhuriyeti ne zaman kuruyoruz? Cumhuriyet kelimesini duyan Atatürk heyecanlanır ve Cemalettin Çelebi'ye yaklaşarak aramızda kalmak kaydıyla en yakın zamanda cevabını verir. Cumhuriyet ismi ilk olarak orada zikredilmiştir. Cumhuriyet Hacı Bektaş-ı Veli dergahında kurulmuştur.
Ayrıca bu görüşme sırasında Atatürk Ahmet Cemalettin Çelebi'ye annesi Zübeyde Hanım'ın gördüğü bir rüyayı anlatır. Bunun üzerine Ahmet Cemalettin Çelebi Atatürk'e der ki sen de bu gece rüyaya yat, yarın sabah tekrar konuşalım. Atatürk rüyaya yatar, sabah kalktığı zaman Ahmet Cemalettin Çelebi'ye gördüğü rüyayı anlatır. Öncelikle annesinin gördüğü rüyayı anlatır. Annesi rüyasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir tepsi içerisinde kendisine Kur'an ve kılıç hediye edildiğini görür. Atatürk ise rüyasında Hacı Bektaş'taki delik taşa girdiğini ve e, kollarının dirseklere kadar, dirseklerine kadar kanla dolduğunu görür. Ahmet Cemalettin Çelebi bu rüyayı şu şekilde yorumlar. O tepsi içerisinde gelen Kur'an annene, kılıç ise sanadır. Aslında o kılıç sana verilmiştir ama annenin sütü sana helal olduğu için anne, annenin duasıyla sana gelecektir der Ahmet Cemalettin Çelebi. Kollarının dirseklerine kadar kanla dolmasıysa senin bu savaşının, bu mücadelenin zaferle sonlanacağını ve devleti kuracağının işaretidir diye yorumlar. Atatürk bu görüşme sonrasında Hacı Bektaş'tan ayrılmadan Cemalettin Çelebi ile birlikte Hacı Bektaş Veli dergahını ziyaret eder. Hünkâr Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin kabrine kapanır ve şöyle dua eder Atatürk. Evladını önüme rehber eyledim. Meydana çıkıyorum. Yüzümü utandırma. Görüldüğü üzere Atatürk'ün başlattığı bu milli mücadele Hacı Bektaş'ta yaptığı ziyaretle artık manevi bir boyut kazanmıştır. Cemalettin Çelebi Atatürk ile görüşmesinden sonra kasasındaki bütün altınları bu mücadeleye bağışlar. Aynı zamanda ambarındaki tüm, tüm buğdayları da bu mücadele için verir. Ardından faytonunu atlar ve Tokat'a gider. Orada gönüllü asker toplar. Gönüllü askerleriyle birlikte Sivas'ın Kavak Yaylası'nda konaklar. Bu gönüllü askerlere Mücahidin Alayı adı verilir. Mücahidin Alayı Erzurum'a gider ve mücadeleye orada devam eder. Hatta yolda giderlerken beşinci köyde konaklarlar ve buradaki analarımız, kızlarımız o Mücahidin Alayı ismi verilen askerlerimize ayran verirler. Evlerindeki çorapları, çarıkları, ayakkabıları ne var ne yoksa hepsini onlara bağışlarlar. Cemalettin Çelebi Atatürk'e desteğini açıkça göstermek için Sivas ve Amasya'daki kongrelere de bizzat katılır.
Atatürk ve Cemalettin Çelebi aktif ve sıkı bir işbirliği içindedirler ve bu güzel birlikteliği Atatürk'ün büyük nutkunda geçen şu ifadeleri incelediğimizde açıkça görmekteyiz. Nutukta yer alan ifadeler şöyle. iki Ocak bin dokuz yüz yirmi günü cemiyetin merkez kurullarına ve Hacı Bektaş'ta Çelebi Cemalettin Efendi'ye, Mutki'de Hacı Musa Bey'e ayrıca bir bildirim yaptık. Bu bildirimimizin içindekiler ve yazılış biçimi şöyledir. Yolculuğumuz sırasında görüp incelediklerimiz bizlere gerçek koruyucu, Ulu Tanrı'nın yardımı ile meydana gelen milli birliğimizin dayanağı olan milli örgütün kök salmış, milletin ve yurdun geleceğini kurmak, kurtarmak için gerçekten güvenilir bir güç ve erk durumuna gelmiş olduğunu sevinçle gösterdi. Dış durum bu ulusal dayanç ve birlik yüzünden Erzurum ve Sivas kongreleri ilkelerine göre ulusun ve yurdun yararına elverişli şekle getirilmiştir. Kutsal birliğimize, dayanç ve inancımıza güvenerek töreye uygun isteklerimizin elde edileceği güne değin hiç yılmadan çalışılması ve bu bildirimizin köylere varıncaya dek bütün ulusa duyurulması rica olunur. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Temsilciler Kurulu adına Mustafa Kemal. Yukarıda yer alan bildiriden sonra Cemalettin Çelebi tüm Alevi Bektaşi köylerine Atatürk'e destek olmaları için telgraf çekmiştir. Bu telgrafı alan tüm Bektaşiler milli mücadeleyi sonuna kadar desteklemiştir. Bu birlik beraberlik meyvesini verir ve nihayet milli mücadelenin sonunda yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulur. Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulunca Ahmet Cemalettin Çelebi Kırşehir Milletvekili olarak meclise girer. Aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili olur. Kalp hastası olduğu için Ankara'ya gidemez. Bu süre içinde Atatürk ile telgrafla haberleşirler. Atatürk kendisine özel olarak bir de doktor gönderir. Ankara'ya gidemediği için müteessir olan Cemalettin Çelebi'ye ise vefasının bir ifadesi olan şu cümleleri söyler. Sen gelemesen de üzülme, senin adın yeter. Sen postunda otur, bize dua et. Cemalettin Çelebi çok arzu ettiği Cumhuriyet'in kuruluşunu göremeden vefat eder. Ölmeden önce kendisinden sonra posta geçecek olan kardeşi Veliyettin Efendi'ye Atatürk'ü de- desteklemesini vasiyet eder. Kaynaklarda Cemalettin Çelebi'nin Atatürk'e söz verdiği gibi Cumhuriyet'in ilan edileceğine kimse paylaş, kimseyle paylaşmadığı geçer. Ancak ölüm döşeğinde kardeşi Veliyettin Çelebi'yi çağırarak Atatürk ile arasında geçen konuşmayı sadece ona söyler ve Veliyettin Çelebi'den Atatürk'e destek sözünü alır. Veliyettin Çelebi posta oturduktan sonra bir bildirge yayınlar. Veliyettin Çelebi de büyük, büyük abisi Cemalettin Çelebi gibi Atatürk'ü bütün gücüyle desteklemiştir. Bütün ülkeye dağıtılan yirmi beş Nisan bin dokuz yüz yirmi üç tarihli beyannamesinde Veliyettin Çelebi'nin ifadeleri şöyle. Anadolu'da bulunan Ceddim Hacı Bektaş-ı Veli Hazretlerine samimi muhabbeti bulunan bütün sevenlerimize ve bizden yana olanlara duyurulur ki, bu milleti yeniden yaratarak bağımsızlığımızı sağlayan, varlığı bütün İslam dünyasına onur kaynağı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi Reisi Gazi namlı Mustafa Kemal Paşa Hazretlerinin yayınladıkları bildirge tümünüzce bilinmektedir. Gazi Paşa'nın vatanın yücelmesi ve yükselmesi konusundaki her arzusunu yerine getirmek bizlerin en birinci görevidir. Milletimizi kurtaracak, mutluluğumuzu sağlayacak onun koruyucu düşünceleridir. Bunu inkar edenlerin bizimle asla ilişkisi yoktur, ilgisi yoktur. Yüce tarikatımızın bütün üyelerine Gazi Mustafa Kemal Hazretlerinin gösterdiği adaylardan başkasına oy vermemelerini, vatanımızın kurtulmasının ancak bu yolla gerçekleşebileceğini sizlere bütün önemiyle tavsiye ederim. Hacı Bektaş Çelebisi Veliyettin. Atatürk bu beyannamenin yayınlanması münasebetiyle Veliyettin Çelebi'ye şu telgrafı gönderir cevaben. Çelebi Veliyettin Efendi Hazretlerine, yayınlamış bulunduğunuz insanlarımıza doğru yolu gösteren koruyucu bildirgenizin suretini okudum. Ulusal zenginliğin doğmasına yardımcı olacak girişiminiz ve çalışmalarınız için doğru yolu gösteren zatınıza saygılar sunarım. Söz konusu bildirgenin basılması ve her yana dağıtılması konusunda haber bekliyorum. Vatanın ve halkın mutluluğu için hizmet etmeyi kendilerine ülke edinenler Tanrı'nın sevabını kazanırlar ve sonsuza değin mutlu olurlar efendim. Gazi Mustafa Kemal. Bütün bu anlattıklarımızın ışığında görüyoruz ki Hacı Bektaş Veli'nin erenlerinden, erenlerinden oluşan Yeniçeri Ocağı Osmanlı'nın kuruluşunda ve Osmanlı'nın sınırlarının genişlemesinde nasıl ki en büyük desteği vermişse, Cumhuriyet'in ilan edilmesinde de Bektaşilerin aynı, Bektaşiler aynı desteği vermiş, milli birlik ve beraberliğimizin oluşmasında pay sahibi olmuşlardır. Bundan sonra ise önemli olan hiçbir oyuna gelmeden bu birlik ve beraberliğimizi muhafaza etmek olmalıdır. Birliğimiz daim olsun diyor, saygılar sunuyorum.